Sevgili dostlar, herkese merhabalar. Şu an açık yapacak olduğumuz bölgeye geldik. Hedef balığımız lüfer ve baraküda. Şimdi sizlere lüfer baraküda avlarında kullandığım sahteden ve aksiyondan biraz bahsedeceğim. Şu şekilde yemimiz Yeni Camaro'nun 13 santim uzunluğunda 21 gram ağırlığında floating bir yemi. Bu bizim gerçekten lüfer ve baraküda avlarında oldukça başarılı bulduğumuz bir açık sahte modeli. Şimdi sizlere buna kısaca nasıl aksiyon verilir onu göstereceğim. Lüfer, baraküda gibi hayvanlar hızlı balıklar. Hani baraküda'ya birçok kişi yavaş diyor ama baraküda gerçekten hızlı bir arkadaşlar. Aksiyonlarınızı ona göre vermeniz gerekiyor. Şimdi atışımızı yapalım. Tabii ki bu avı yapmak için de kullandığınız ekipmanın sahteye uygun olması gerekiyor. Sahtemiz düştü arkadaşlar. Şimdi iki türlü aksiyon var. Birincisi makineyi 4-5 tur sar, iki defa jack ver. 4-5 tur sar, iki defa jack ver. Burada makinenin sarım hızıyla jacklerinizin stabil olması gerekiyor. Birinci aksiyonumuz bu. İkinci aksiyonda bir defa jack ver, sar. Bir defa jack ver, sar. Bu şekilde. Veyahut da bu. Biraz daha hızlı verebilirsiniz. Balığın hızlı olduğu dönemlerde veyahut da nazlı olduğu dönemlerde aksiyonlarınızı hızlı veyahut da yavaş şekilde vermeniz her zaman balığın dikkatini çekecektir. Her zaman sabit bir aksiyonda bırakmayın arkadaşlar. Ama jerk vermeyi mutlaka unutmayın. Çünkü lüfer, baraküda, kofana gibi avlar böyle kaçışan yemleri daha çok rağbet gösterir. Siz de sahteye her jerk vermenizde o sahte sağa sola kaçacağı için biraz daha dikkat çekecektir ve sizin için de potansiyeli yüksek bir açık avcı olacaktır. Herkese rast gelsin.